Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. AYT Edebiyat'ta 2024'te bir hedefimiz var. 24'te 24 net yapmak. Bu doğrultuda her gün adım adım çalışmaya devam ediyoruz. Öncelikle şu kitaptan 62 günlük bir kamp yaptık. Devamında yine bu kitaptan nokta atışı full tekrarlarımızı bitirdik. Şimdi geldik denemelere. Her gün mini denemeler halinde bir konuyu hem öğreniyoruz, soru tiplerini görüyoruz, hem de konuyu bir kez daha tekrar etmiş oluyoruz. İşte bu videoda da Tanzimat Edebiyatı ile ilgili sorular çözeceğiz. Hem Tanzimat Edebiyatı ile ilgili soru tiplerini göreceğiz, hem de Tanzimat Edebiyatı'nı bir kez daha tekrar etmiş olacağız. Ama burada senden ufak bir isteğim var. Bu videoyu beğeniyorsun, kanalıma abone oluyorsun ve videonun açıklama kısmında bir WhatsApp kanalımız var. O kanalda katılırsanız her türlü bildirimi anlık bir şekilde almış olacaksın. Soru paylaşımları, anketler, bu video bildirimleri vesaire. Hiçbir şey kaçmayacak ve 2024'te o 24 net gelecek diyorum. Hadi bakalım, hazırsan şöyle ekranımız değişsin ve ilk soruyla başlayalım. Sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Edebiyatı'nın birinci dönemine ait bir özellik değildir? Hemen A'ya baktım. Bu dönem sanatçıları için ahenk içerikten daha önemlidir. Şimdi birinci dönemine ait bir özellik diyor ya. Sizce birinci dönemde önemli olan ahenk midir? Hayır, birinci dönemde halka ulaşmak istiyorlar, toplumsal bir meseleye değinmek istiyorlar. Özellikle Namık Kemal değil mi? Dolayısıyla ahenk vesaire bunlar değil, daha çok içeriğe önem veriyorlar. Dolayısıyla ahenk içerikten daha önemlidir demek yanlış olacaktır. Tabii ki ahenk de önemlidir. Bunu bir kez daha altını çizelim ama içerik yine ön plandadır. Bunu unutmuyorsun. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgi. Eksiği verdik. Toplum için sanat ilkesi benimsenmiştir. Evet, ilk dönemde unutma, toplum için sanat anlayışı vardır ama ikinci dönemde sanat sanat içindir anlayışına kayılıyor. Ön plana çıkan akımlar klasizm ve romantizmdir. Evet, ilk dönemde klasizm ve romantizm, ikinci dönemde yavaş yavaş realizm ve naturalizm etkili olmaya başlıyor. Bu da doğru. Tiyatro bir eğitim aracı olarak görülmüştür. Özellikle Namık Kemal bunu düşüncelerinde, eserlerin ön sözlerinde vesaire dile getirmiştir. Unutma, bu da doğru. Ziya Paşa, Şinasi, Namık Kemal dönemin önemli isimlerindendir. Aynen, bu da doğru. Ama içerik önemli değildir, ahenk daha önemlidir ifadesi yanlış. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. Şimdi ikinci soruya şöyle geliyorum. Diyor ki yukarıda bahsedilen sanatçı kimdir? Biraz daha büyüsün. Aynı zamanda bir devlet adamı olan sanatçının dil ve tarih alanlarında çalışmaları vardır. Türk tiyatrosuna önemli katkılar sunan isim Bursa'da bir devlet tiyatrosu da kurmuştur. Lehçe-i Osmani unutma, önemli bir eserdir. Böyle bir sözlük hazırlamıştır. Aynı zamanda Molière'den oyunları Türkçe'ye tercüme etmiştir, uyarlamıştır. Yine bunu unutmayacaksın. Ve bununla birlikte tarih kitapları vardır. Türkçe'ye ve Türk tarihine önem göstermiştir. Kimden bahsediyorum? Bir devlet adamı olan Ahmet Vefik Paşa'dan bahsediyorum. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Önemli, çıkabilir mi? Çıkabilir. Aman dikkat diyorum. Üçüncü soru gelsin bakalım. Namık Kemal ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir diyor. Bakalım, eserlerinde toplumsal ve tarihi temaları ele almıştır. Bu doğru değil midir? Tabii ki doğrudur. Artı bıraktık. Eserlerin toplumsal ve tarihi temaları Bolca işlemiştir. Doğru. Şiirlerindeki dili yalındır. Hayır, böyle bir şey söylenemez. Dili yalın değildir. Her ne kadar dilde bir sadeleşme çabası içinde olsa da şiirlerinde ağır, süslü bir dil kullanmıştır. Açık, anlaşılır bir dili vardır demek yanlış olacaktır. Yalın ifadesi buraya uymaz. Eksiği verdik. Eski edebiyatı eleştirip yeni edebiyatı savunmuştur. Bu doğru bir bilgi. Ölçü olarak aruzu kullanmıştır. Çünkü divan edebiyatını şekil olarak, özellik olarak, biçimsel olarak devam ettirmişlerdir birinci dönemde. Unutma sanatçılar. Dolayısıyla bu ifade doğru. Ve geliyoruz E şıkkına. Tiyatro eserlerini dram türünde yazmıştır. Unutma, Namık Kemal romantizm akımından etkilenmiştir. Victor Hugo etkisinde kalmıştır. Dolayısıyla dram da unutma romantizmde ortaya çıkmış bir tiyatro türüdür. Dolayısıyla dram türünde yazdığı ifadesi doğrudur. Unutma. Burada yanlış olan bilgi B şıkkında şiirlerindeki dili sade değildir. Unutma. Belki tiyatrolarında daha sade bir dil kullanmıştır ama diğer eserlerinde dili ağırdır Namık Kemal'in. Dolayısıyla buna doğru diyemeyiz. Ve şimdi gelsin sıradaki soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisine verilen bilgi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Muhsin Bey ve Şemsa Recaizade Mahmut Ekrem'in hikayeleridir. Evet, hem Muhsin Bey hem de Şemsa adında, özellikle Muhsin Bey uzun bir hikayedir, unutma. Böyle bir eseri vardır, artı bıraktık. Ziya Paşa romanlarında romantizm etkisinde kalmıştır. Doğru mu? Birazdan deneyeceğiz. Soru işaretini bıraktım. Tercüman-ı Hakikat Ahmet Mithat Efendi tarafından çıkarılan bir gazetedir. Evet, Ahmet Mithat Efendi çıkarmıştır. Hatta bir dönem başyazarlığı damadı olan Muallim Naci'ye bırakmıştır. Ama Muallim Naci biraz eski edebiyatı savunur. Bundan rahatsızlık duyar Ahmet Mithat Efendi. Bir süre sonra damadını gazeteden kovar, uzaklaştırır. Unutma, o gazete Tercümanı Hakikat'tır. Artı bıraktık. Müntebahat-ı Eşar, Şinasi'nin şiirlerini topladığı eserdir. Evet, böyle bir eseri vardır. Burada şiirlerini toplamıştır. Bu da doğru. Ahmet Vefik Paşa Molière'in pek çok piyesini tercüme etmiştir, uyarlamıştır, Türkçe'ye çevirmiştir. Bu da doğru. Ancak Ziya Paşa'nın romanları yok ki romantizmden etkilensin. Böyle bir ifade yanlış olacaktır çünkü roman yazmamıştır. Hemen B işaretliyoruz ve gelsin 5. soru diyoruz. Aşağıdaki eser sanatçı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım, çok bilen çok yanılır. Unutma, bu Recaizade Mahmut Ekrem'in önemli bilindik bir tiyatrosudur. Hemen yanına artı bıraktık. Zafername Ziya Paşa. Evet, bir paşa vardır. Yanlış hatırlamıyorsam Girit adası olsa gerek. O taraflarda bir adayı kaybeder. Daha doğrusu bağımsızlığını verir bir savaş sonrasında. O bağımsızlığını vermek, hani özerk haline gelmesini de bir başarı olarak kamuoyuyla paylaşırlar. Buna çok sinirlenir Ziya Paşa. Bunun düpedüz bir yenilgi olduğunu, hatta ağır bir yenilgi olduğunu ifade etmek, bu durumu eleştirmek için bu zafernamesini yazmıştır. Unutma, Ziya Paşa'ya aittir. Hikayesi de budur. Kamus Türkiye çok önemli bir Türkçe sözlüktür. Hala üniversitelerde, araştırmalarda vesaire kullanılan bir sözlüktür. Unutma, Şemsettin Sami hazırlamıştır bu Kamusi Türkiye'yi. Aynı zamanda Kamusi Farsi, Kamusi Arabi gibi sözlükleri de vardır. Geliyoruz D şıkkına, Ateşpare. Abdülhamit Tarhan'ın mı? Hayır, Muallim Naci'nin olacaktır değil mi? O zaman doğru cevabı bulduk. D. D'de yanlış bir eşleştirme söz konusu. Peki E ne diyor? Tercüme-i Manzume Şinasi'nindir. Evet, Şinasi Yurt dışından yabancı dillerden çevirdiği şiirlerini bu eserinde toplamıştır. Yani tercüme manzumede toplamıştır. Dolayısıyla bu da doğru. Yanlış olan D işaretledik ve gelsin 6. soru. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönemin özelliklerinden birisi değildir? Hemen bakalım. Dilde sadeleşme çabası terk edilmiştir. Evet, ilk dönemde her ne kadar sadeleşmesek de en azından böyle bir çaba var. Böyle bir çaba içerisine giriyor sanatçılar ama ikinci dönemde biliyorsunuz baskı dönemi var. Dolayısıyla bireysel konulara bir yöneliş söz konusu. Dilde de sadeleşme çabaları terk ediliyor. Doğru bir bilgi. Yanlış batılaşma gibi konular özellikle hikaye ve romanlarda işlenmeye devam ediyor. Yanlış batılaşma konu olarak, tema olarak karşımıza yine ikinci dönemde çıkıyor. Bu doğru bir bilgi. Oynanmak için değil okumak için tiyatro anlayışı güçlenmiştir. Evet, özellikle Abdülhamit Tarhan'ın yazmış olduğu tiyatroları unutma. Oynanmak için değil okunmak içindir. Böyle şiir şeklinde tiyatrolar yazmıştır Abdülhamit Tarhan. O da ikinci dönem sanatçıdır. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur, artı bıraktık. Dönemin şartlarından kaynaklı olarak daha çok bireysel konular şiirlerde ele alınmıştır. Evet, az önce söylemiştim, daha çok bireysel konular ele alınmıştır. Çünkü ispat vardır, baskı vardır, toplumsal konulara yönelmemişlerdir. Bir de E'ye bakalım. Divan şiirine karşı çıkılmış, yeni bir edebiyatın güçlü adımları atılmıştır. Hayır, bu dönemde yeni bir edebiyat oluşturmak, yenilikler yapmak gibi bir çaba olmamıştır. Divan edebiyatına tam olarak karşı çıkıp yeni bir edebiyat oluşturacağız anlayışı yoktur. Dolayısıyla bu yanlış, eksi hak etti. Doğru cevabımız Edirne. Bilgilenmeye, öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi 7. soru gelsin. Aşağıda verilen eserlerden hangisi aynı sanatçıya aittir diye sormuş. Hemen bakalım Demdeme Zemzeme. Biliyorsunuz ki Zemzeme unutma, Z'den aklına kalsın. Recaizade Mahmut Ekrem'indir. Onu eleştirmek için de Demdeme'yi Muallim Naci yazmıştır. Defteri Amal biliyorsunuz ki Ziya Paşa'nın anılarını topladığı bir eserdir. Sahra ise Abdülhamit Tarhan'a aittir. Talim Edebiyat. Edebiyat ders notlarını bir kitap halinde toplamıştır Recaizade Mahmut Ekrem. O kitaba da Talim Edebiyat. Talim zaten ders demektir. Edebiyat dersi şeklinde düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu Recaizade Mahmut Ekrem'e ait. Afife Angelik de yine Recaizade Mahmut Ekrem'in tiyatrosudur. O zaman Ceyhan doğru olacak. Peki diğerleri neydi? Gülnihal biliyorsunuz ki o Namık Kemal'in bir tiyatrosudur. Nicat Ekrem ise unutma Recaizade Mahmut Ekrem'in bir eseridir. Ölen oğlu Nicat'a yazmıştır. Yeniçeriler unutma Ahmet Mithat Efendi'nin bir romanıdır. Haspa ise Nabizade Nazım'ındır. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan. 8. soru gelsin bakalım. Diyor ki yukarıda bahsedilen eser hangisidir? Önemli bak, eser özetleri biliyorsunuz çıkabilir. Eserden kahraman sorabilir. ÖSYM soruyor da. O yüzden dikkatlice dinliyorsun. Neden bu sene bu eser sorulmasın? Eserde vatanını her şeyden çok seven bir kahramanın millet için yaptıkları anlatılır. Roman 2. Selim döneminde İran ile yapılan savaşları içerir. Tarihi olayların yanında tutkulu bir aşkla ifade edilir. Eserde Kırım Hanlığı'ndan Adil Giray, İran Şahı'nın kızı Perihan gibi kahramanlar vardır. Adil Giray, Han, Perihan ve bununla birlikte Cezmi, o kahraman asker Cezmi'dir. Unutma, bu eser Cezmi romanından alınmıştır. Yani artı bıraktık, doğrusu bu olacak. Şimdi 9. soru gelsin diyorum. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor.
Gül Nihal az önce de söylemiştim, Namık Kemal'in bir tiyatrosudur. Finten Abdülhamit Tarhan'ın yine bir tiyatro eseridir. Dürdane Hanım Ahmet Mithat Efendi'nin evet bir romanıdır. Unutmayacaksın, önemli. Zavallı Kız Nabizade Nazım'ın eseridir. Bir de Zavallı Çocuk vardır. Unutma, Zavallı Çocuk Namık Kemal'in tiyatrosudur. Ama Zavallı Kız Nabizade Nazım'a aittir. Zemzem Muallim Naci'ye ait? Hayır. Muallim Naci'nin neyi vardır? Dem demesi vardır. Peki Zemzem'e kim yazmıştır? Az önce söylemiştim. Z'den hatırlayın, aklınıza kalsın, karıştırması kafanızı bu durum. Recaizade Mahmut Ekrem olacak. O zaman doğru cevap Edirne. Şimdi son soru, 13. soru gelsin. Diyor ki yukarıdaki boşluğa getirilmesi gereken eser hangisidir? Ziya Paşa yenilikçi düşüncelere sahip olsa da divan şiiri geleneğinden kopamaz ve şiirlerini aruz ölçüsüyle ve ağır bir dille yazar. Nokta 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 makalesinde yeni bir edebiyatı savunsa da Harabat adlı antolojisinde bu düşüncesinden vazgeçip eski edebiyatı savunmuştur. Bu nokta nokta olan kısma ne gelecek? Hangi makalesinde yeni edebiyatı savunup eski edebiyatı biraz yerecektir? Tabii ki bu makalesi unutma, şiir ve inşa olacaktır. Eşar-ı Ziya'nın şiirlerini topladığı eserdir. Rüya, eski edebiyatta, divan edebiyatında hapnameler vardır. İşte böyle rüyada bir şey görüyorsun, bunu aktarıyorsun gibi belki biriyle konuşuyorsun. Bu tarzda yazmış olduğu bir eserdir, unutmayacaksın. Defteri Amal az önce de söylemiştim. Onun anılarını topladığı eser. Zafername'den de yine az önce bahsetmiştim. Buraya gelmesi gereken eser şiir ve inşadır. O zaman işaretledik ve böylelikle bu videonun sonuna geldik. 10 tane birbirinden güzel soruyla hem soru tiplerini görmüş olduk hem de bilgilerimizi bir kez daha hatırlamış olduk. Duracak mıyız? Kesinlikle hayır. Bundan sonra Servet-i Fünun dönemiyle ilgili hazırlamış olduğum 10 tane soru gelecek. Bu 10 soru üzerinden yine Servet-i Fünun dönemini tekrar etmiş olacağız. Bu noktada senden bir beklentim var. Bu videoyu beğeniyorsun, kanalıma abone oluyorsun, düşünceleri yorum olarak paylaşıyorsun. Aynı zamanda videonun açıklama kısmında WhatsApp kanalımız var. Oraya da gelirseniz, katılırsanız kendine çok büyük bir iyilik yapmış olursun. Bekleniyorsun. Şimdi kendine iyi bak. Hoşça kal.